Evet arkadaşlar, şu anda efsanevi bir uçak uçuracağız. Uçağı göstereyim öncelikle size. Tamam mı? Çok hızlı ya. F on altı gibi. Öncelikle videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Daha fazla uçak videoları için beni takip edin yukarıdan. Beni takip edin ki ben size daha fazla uçak videoları çekeyim. Bak daha güzel yerlerden uçuracağım hatta. Haydi bakalım bir ufaktan uçuralım. Rüzgar çıktı ya. Bak şöyle. Şu, e, şu bunları böyle yaptım. Yani daha hızlı gitmesi için. Video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Bir destek olun ya. Videoyu beğenin. Tamam, ben size güzel videolar çekeceğim. En kaliteli videoları çekeceğim. Sıkıntı yok. Yukarıdan bir videoyu beğenin. Abone olun. Ben size gereken desteği veririm. Sıkıntı yok. Takip edeceğim. Yukarıdan beni abone olanları ben de takip ediyorum. Yorumlar kısmına da yazın. Takip edeyim sizi. Bak şimdi uçuruyoruz. Haydi bakalım. Uf. Efsane uçuş ya. Gerçekten dümdüz gitti.